Suriye'nin güneyindeki Dera'da bir grup öğrencinin on beş Mart iki bin on bir'de başlattığı halk hareketinden tam on üç yıl sonra muhaliflerin coşkun halk kitleleri eşliğinde Şam'ın kontrolünü ele almasıyla Baas rejiminin altmış bir yıllık iktidarı, kanlı iktidarı sona erdi. Suriye'de rejim karşıtı, kısa adıyla H T Ş olan Heyet Tahrir Şam'ın başını çektiği silahlı grupların yirmi yedi Kasım sabahı Halep'in batı kırsalında rejim güçleriyle çatışmaya başlaması sonrasında olaylar baş döndürücü bir şekilde hızlı gelişti. yedi Aralık gecesi muhalifler başkent Şam'a girdi. Suriye lideri Beşar Esad'ın Rusya'ya gittiği, kendisi ve ailesine sığınma hakkı tanındığı açıklandı. Peki Şam nasıl bu kadar hızlı düştü? on üç yıllık iç savaş sürecinde Suriye'de neler yaşandı? G Z T on on Orta Doğu serisinin bu videosunda tarihe not düşmek ve ileride bugüne dönüp derli toplu bakabilmek için tüm süreci on başlıkla özetleyecek, bugüne nasıl gelindiğini, rejimin hızlı çöküşünün arkasında yatan nedenleri ve bundan sonrası için olası senaryoları irdeleyeceğiz. Ama gelin önce en başa saralım ve Suriye'de devrimin başladığı iki bin on birden bu yana neler oldu kısaca hatırlayarak tekrar günümüze dönelim. iki bin on bir yılı Mart ayında bölgede başlayan Arap Baharı rüzgarının etkisiyle uzun yıllardır Baas rejimi altında yaşayan Suriye halkı özgürlük ve adalet için barışçıl protestolara başladı. Devrimin sembol ismi ise on üç yaşındaki Hamza El Hatip oldu. Hatip Dera'da duvara sıra sende doktor diye Esad karşıtı yazı yazdığı için hücreye atıldı. İşkence altında öldürüldü. O ve onun gibi daha pek çok genç. Rejimin tamamen barışçıl başlayan protestolara şiddetle karşılık vermesiyle olaylar hızla büyüdü. Suriye'nin çeşitli şehirlerinde hükümet karşıtı protestolar alevlendi. Birleşmiş Milletler çatışmanın ilk beş ayında iki bin iki yüzden fazla kişinin Suriye güvenlik güçleri tarafından öldürüldüğünü kaydetti. Bu süreçte Ağustos ayında Suriye muhalefetinin siyasi ayağını temsil eden Suriye Ulusal Konseyi İstanbul'da resmen kuruldu. Kasım ayında Suriye, Arap Birliği tarafından sunulan barış planını reddetmesi sebebiyle birlikten uzaklaştırıldı. Özgür Suriye Ordusu bayrağı altındaki muhalif gruplardan oluşan koalisyon, Şam ve Halep'te silahlı kuvvetlere yönelik saldırılara başladı. Olaylar iki bin on iki yılı bahar ayları itibarıyla artık iç savaşa evrilmişti. Aynı yılın Kasım ayında Suriyeli muhalifler, kısaca Suriye Ulusal Koalisyonu olarak da adlandırılan Suriye Devrimci ve Muhalif Güçler Ulusal Koalisyonu adında yeni bir çatı yapının kurulduğunu duyurdu. iki bin on üç yılı Mart ayında İran destekli Hizbullah'a mensup binlerce savaşçı Suriye hükümetini desteklemek üzere savaşa katıldı ve çatışmaların yarattığı güç boşluğunda aşırılık yanlısı gruplar öne çıkmaya başladı. Ağustos'ta dönemin A B D Başkanı Barack Obama, Esad rejiminin muhalif güçlere ve vatandaşlara karşı kimyasal silah kullandığı iddialarına yanıt olarak Suriye'deki hedeflere karşı sınırlı askeri harekat düzenleyeceğini duyurdu. Bu, Obama'nın o dönem ve sonrasında defalarca aşılan kırmızı çizgisi olarak tarihe geçecekti. Kasım ayında Birleşmiş Milletler çatışmaların başlamasından bu yana yüz binden fazla insanın öldürüldüğünü kaydetti.
İlk olarak Temmuz iki bin on dörtte IŞİD, Irak ve Suriye'de önemli toprak kazanımları elde ettikten sonra Ebu Bekir el-Bağdadi'nin lideri olduğu bir halifelik ilan etti. Eylül'de A B D ve Arap ülkelerinden oluşan bir koalisyon Suriye ve Irak'ta IŞİD'e karşı hava operasyonlarını genişletti. Eylül iki bin on beşe gelindiğinde ise sahaya Rusya çıktı. Suriye rejimi adına Suriye'de ilk hava saldırılarını gerçekleştirerek çatışmaya ağır bir şekilde müdahil oldu. Aralık iki bin on altıda Beşar Esed hükümeti son isyancıların da şehirden tahliye edilmesinin ardından Halep'te zafer ilan etti. Ekim iki bin on yedide A B D'nin IŞİD'le savaştığı gerekçesiyle müttefik görüp desteklediği ve terör örgütü P K K Y P G'nin ambalajlanmış versiyonu olan S D G, Rakka'nın IŞİD'den kurtarıldığını duyurdu. Eylül iki bin on sekizde Rusya ve Türkiye İdlib'de silahlardan arındırılmış güvenli bir bölge oluşturulduğunu ilan etti. Ekim iki bin on dokuzda dönemin A B D Başkanı Donald Trump, A B D'nin Suriye'nin kuzeydoğusundan çekileceğini açıklayarak bölgeyi yeni bir kaosa sürükledi. Mart iki bin yirmide Türkiye ve Rusya, Suriye'nin son muhalif bölgesi olan İdlib'de ateşkes ilan ederek ortak devriyelerle bir güvenlik koridoru oluşturmayı kabul etti. Bu dönemde Covid on dokuz pandemisi çatışmayı nispeten yavaşlatır gibi oldu. Mayıs iki bin yirmi birde Esad yeniden seçildi. Şubat iki bin yirmi ikide Ukrayna'yı işgal eden Rusya'nın Suriye'ye verdiği destek kademeli olarak azalmaya başladı. Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli deprem felaketi Suriye'de de hissedildi. sekiz bin kadar insanın ölümüne neden oldu. Pek çok il ve ilçede halk sevdiklerini enkaz altından elleriyle kazarak çıkarmaya çalıştı. Zira yardım yok denecek kadar azdı. Bir yandan İsrail'in Gazze'de devam eden katliamları, diğer yandan Lübnan'da Hizbullah ve İsrail arasındaki ateşkesin kırılganlığı konuşulurken yirmi yedi Kasım'dan itibaren Suriye sahada yaşanan sürpriz gelişmelerle bir anda tüm dünyanın gündemine oturdu. İsrail ve Lübnan arasındaki ateşkesin yürürlüğe girdiği çarşamba günü H T Ş liderliğindeki Suriyeli muhalif güçler Suriye'nin kuzeybatısındaki İdlib'deki üslerinden rejim güçlerine karşı saldırı başlattı. Suriye hükümetinin İdlib'in Eriha ve Sarmada gibi kentlerine düzenlediği ve aralarında çocukların da bulunduğu sivil kayıplara yol açan son saldırılara misilleme olarak başlatıldığı belirtilen saldırılara gelecekteki olası saldırıları caydırmayı amaçladığı için saldırganlığı caydırma operasyonu adı verildi. Operasyon Erdoğan ve Putin'in arabuluculuğunda iki bin yirmide varılan İdlib ateşkesinden bu yana bölgede Esad güçlerine karşı düzenlenen ilk büyük ve kapsamlı saldırı oldu. Rejim karşıtı silahlı gruplar kontrolünü ele aldığı bölgelerde Beşar Esad rejimine ait ağır silah ve askeri araçları ele geçirdi. Çatışmalarda çok sayıda rejim askeri öldü, onlarca rejim askeri esir alındı. Suriye rejim güçleri Muhaliflerin eline geçen bölgeleri bombalayarak karşılık verirken Rus Hava Kuvvetleri de hava saldırıları düzenledi. Ancak bunlar sahada rejim lehine sonuçlanmaya yetecek çapta olmadı. yirmi yedi Kasım ile yedi Aralık tarihleri arasında muhalif gruplar ciddi kazanımlar elde etti. Halep'in yanı sıra Dera, Hama, Humus gibi sembolik öneme sahip kentler başta olmak üzere çok sayıda kenti rejimin elinden almayı başardı. sekiz Aralık'ta Suriye'nin başkenti Şam'da göstericilerin kilit öneme sahip yerleşkelere girmesiyle Esad rejimi kentin kontrolünü büyük ölçüde kaybetti. Şam'da rejimle özdeşleşen ve işkenceleriyle bilinen Sednaya hapishanesindeki tutsaklar cezaevini basan göstericiler tarafından serbest bırakıldı. sekiz Aralık pazar sabahı Suriye'de bin dokuz yüz altmış üçte iktidara gelen Baas Partisi'nin altmış bir yıllık kanlı iktidarı iki bin on birde özgürlük talebiyle başlayan halk hareketlerinin şiddetle bastırılmak istenmesiyle patlak veren iç savaşta başkent Şam'ın rejimin kontrolünden çıkmasıyla resmen çöktü. Rejimin çökmesinin ardından Suriye Devlet Televizyonu'nda yayımlanan videoda bir grup muhalif Esed'in devrildiğini ve cezaevlerindeki tüm tutsakların serbest bırakıldığını duyurdu. Suriye'de altmış bir yıllık Baas rejiminin çökmesi ve Esad ailesi döneminin sona ermesiyle ülkenin çeşitli kentlerinde Beşar Esed'in babası Hafız Esed'in heykelleri yıkıldı. Silahlı muhalif grupların başlattığı operasyonun kendisi olmasa da gelişim hızı pek çok kişiyi şaşırttı. Muhaliflerin hızlı ilerleyişinin veya başka bir ifadeyle Esad rejiminin hızlı ve dramatik çöküşünün arkasında bazı iç ve dış faktörlerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bunları Suriye'yi takip eden yerli ve yabancı uzmanların da üzerinde hemfikir olduğu üç ana başlık etrafında toplamak mümkün. Dış sebeplere bakmadan önce aslında belki de dış sebeplere nazaran nispeten ihmal edilen en önemli sebeplerden biri Esad rejiminin içeride yaşadığı çöküşe odaklanalım. Aslında son yıllarda Suriye'deki krizin dondurulduğu, çatışmaların sona erdiği ve Esad rejiminin galip olduğu görüşü hakimdi. Bunun da etkisiyle uluslararası ilgi azaldı. Suriye odaklı diplomasi büyük ölçüde sona erdi ve hükümetler kaynaklarını Suriye politikalarından yavaş yavaş başka küresel sorunlara yönlendirdi. Bu durum bilhassa yedi Ekim sonrası daha da hissedildi. A B D'deki politika yapıcılar için bölgesel aktörlerin Suriye dosyasını üstlenmesi, en azından öyle görünmesi de bir nevi rahatlama kaynağı olarak görüldü. Tüm bunlar olurken Suriye içindeki koşullar ağırlaştıkça Arap devletleri iki bin yirmi üçten itibaren Esad'la yeniden temasa geçme adımı atarak ilişkilerini normalleştirmeye başladı. Mayıs iki bin yirmi üçte Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde başlayan Arap Birliği zirvesine on iki yıl sonra katılarak Esad bir konuşma yaptı. Esad'ın konumunu güçlendirdiği ve sağlamlaştırdığı varsayımının ne kadar yanlış ve içi boş olduğu bugün gelinen noktada anlaşılmış oldu. Beşar Esad bölgesel ve küresel arenada dışarıdan bakıldığında kazanıyor gibi görünürken gerçekte ülkesindeki iç savaşı hiçbir zaman tam anlamıyla kazanamadığı gibi yönetimi de bir süredir zayıflıyor, konumu her zamankinden daha kırılgan hale geliyordu. Esad rejimi altındaki Suriye büyük ölçüde psikoaktif uyuşturucu Kaptagon'un yasa dışı ticaretiyle ayakta durduğu bildirilen ekonomisiyle aslında uzun zamandır dibe vurmuş haldeydi.
iki bin yirmide anlaşmaya varılmasından bu yana ülke istikrara kavuşmak ve on üç yıldır süren savaşın ardından bir nebze nefes aldırmak şöyle dursun, Suriye'deki insani kriz giderek büyüdü. Öyle ki B M'nin son raporları Suriyelilerin en az yüzde doksanının yoksulluk sınırının altında yaşadığını ortaya koydu. Rejim organize suç cenneti haline gelir. Uluslararası raporlara ayrıntılarıyla yansıyan uyuşturucu satışından her yıl milyarlarca dolarlık kar elde ederken bunların hiçbiri Suriye halkına yardımcı olmadı. Rejimin hakim olduğu bölgelerde son dönemde petrol ve gaz tedarikinde ciddi bir sıkıntı yaşanıyordu. Ekmekten yakıta her şey kriz haline gelmişti. Maaşlar dramatik biçimde düşmüştü. Tüm bunlar Esad'ı artık büyük çoğunluğu kendisi için savaşmak istemeyen askerler ve hayatta kalmanın gittikçe zorlaştığı bir halkla baş başa bıraktı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Doha'da yaptığı konuşmada şöyle özetleyecekti. Yavaş bir çürümeyle rejimin çöküşünü gördük. Bu, Halep'in bir mermi atılmadan nasıl düştüğünü ve diğer şehirlerin takip ettiğini açıklıyor. Askeri açıdan zaten uzun süredir zayıf olan Esad rejimini iki bin on beşten beri Rusya ve İran'ın askeri desteğinin ayakta tuttuğunu hatırlatalım. Gelinen noktada Esad'ın ilişkilerini normalleştiren ülkeler dahil artık kendisini iflastan kurtaracak kimsesi de yoktu. Rusya'nın ekonomisi Ukrayna'daki savaşın etkileriyle ağır darbe alırken İran yedi Ekim sonrası giderek daha da sıkışmıştı. Bu noktada Ukrayna Savaşı ve yedi Ekim sonrası Orta Doğu şeklinde iki başlık altında özetleyebileceğimiz dış faktörleri biraz daha açalım. Aslında iki bin yirmi ikide Rusya'nın Ukrayna topraklarını işgal etmesiyle başlayan sürecin Suriye'yi etkilemeye başlaması yeni değil. Rusya, Suriye'de elde ettiği askeri kazanımların ardından Esad yönetiminin geleceğini garanti altına aldığını düşünerek ülkedeki askeri varlığını iki yıl önce Ukrayna'ya kaydırmış, Suriye sahasında eğitilen ve örgütlenen kimi gruplar Ukrayna cephesine gitmişti. Rusya'nın Suriye'deki askeri danışmanlarından da, görev güçlerinden de, binlerce militandan oluşan Wagner'den de neredeyse eser kalmamıştı. Tüm bunlara ek olarak A B D'de beş Kasım'da yapılan başkanlık seçimini Trump'ın kazanması ve bunun Ukrayna Savaşı'na olası yansımaları Rusya'nın başka bir cephede herhangi bir kazanım elde etmeden zaten zayıfladığı Suriye'de biletinin kesilmesi zorunluluğunu şimdi üretmiş olabilir. İran'da bilhassa yedi Ekim sonrası İsrail'le günlük bazda yaşadığı çatışmalardan dolayı Suriye'de yıpranmış durumdaydı. İran'ın Şii milis ağının bel kemiğini oluşturan Hizbullah'ın zayıflaması ve Lübnan'a geri çekilmesi neticesinde Irak'tan devşirilen milisler de bu boşluğu doldurmaya yetmedi. Son operasyonda Türkiye'nin rolü ve etkisi de çok konuşuldu. Türkiye'nin Esad güçlerinin muhaliflerin elindeki bazı bölgelere saldırmasının yeni bir mülteci akımı tehlikesi yaratacağından endişe ettiği, bu nedenle Ankara'nın H T Ş liderliğindeki grupların Halep'e saldırmasına destek verdiği veya en azından yeşil ışık yaktığı değerlendirmeleri makul gelebilir. Bilindiği gibi Ankara ve Şam arasındaki normalleşme adımları Erdoğan'ın ısrarlı çabalarına karşın Esad'ın müzakere girişimlerini reddetmesiyle sekteye uğramıştı. Sahada güçlü olmadıktan sonra masanın da bir şey ifade etmediği, bu noktada erken aşamalarda sahada kazanılacak üstünlüğün Esad'ı masaya zorlayacağı hesaplaması yapılmış olabilir. Ancak olaylar muhtemelen muhaliflerin kendisini bile şaşırtacak o denli bir hızda gelişti ki gelinen noktada buna lüzum kalmadı. Yine de bu operasyon Ankara'nın bilhassa Trump yönetimindeki A B D'ye Suriye sahasındaki etkisini ve İran ile Rusya'dan daha belirleyici bir aktör olduğunu göstermesi bakımından oldukça önemliydi. Türkiye operasyonun gerçekleşmesine benzersiz koşulların bir araya gelmesi sayesinde izin verdi veya yeşil ışık yaktı şeklindeki değerlendirmelerde söz konusu koşullar genel olarak şöyle özetleniyor. Birincisi, Şam ile uzlaşma ve normalleşme görüşmelerinin başarısızlığa uğraması. İkincisi, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Donald Trump'ın uzun süredir niyetli olduğunu söylediği gibi A B D güçlerini kaçınılmaz olarak Kuzeydoğu Suriye'den çekeceği beklentisi göz önüne alındığında yeni Beyaz Saray ile daha fazla pazarlık gücü elde etme arzusu. Üçüncüsü, A B D destekli S D G çatısı altında faaliyet gösteren P K K'nın hakimiyetindeki milislerin havadan Amerikan F on altıları, karadan A B D komandoları tarafından korunmadıkları sürece Türkiye'nin güney kapısında artık önemli bir tehdit oluşturmayacağı beklentisi. Dördüncüsü, Beşar Esad'ın ana kara kuvvetleri olan ve geçtiğimiz yıl İsrail tarafından ağır hırpalanan İran Devrim Muhafızları tarafından bir araya getirilen milislerin harap olmuş durumu. Beşincisi, Rusya'nın Ukrayna'daki varlıklarını yeniden konuşlandırması ve Suriye'de Batı yaptırımlarının kaldırılmasıyla başlayacak bir barış getirisi görme arzusu. İran'ın başını çektiği direniş ekseni sürecin en büyük kaybedeni olarak değerlendirilirken Türkiye'ye sürecin en büyük kazananı gözüyle bakılıyor. Suriye'nin geleceğine dair elbette halen büyük bir belirsizlik hakim ve bu belirsizlik bazı haklı endişelere de sebep olmakta. Farklı ideolojik kesimlerin taşıdığı endişeleri kabaca şöyle toparlamak mümkün. Suriye'de siyasi düzen tekrar tesis edilemez, hatta ülke tekrar kanlı bir iç savaşa sürüklenebilir. Veya siyasi bir düzen tesis edilse bile bu cihatçı selefi bir rejim olur. İkinci senaryo özellikle kadınlar açısından özgürlüklerin kısıtlanması anlamına gelir. Her iki durumda ise Suriye'nin dini, etnik veya mezhepsel azınlıkları ki içerisinde Hristiyanlar, Kürtler, Dürziler, İsmaililer, Aleviler ve diğerlerini sayabiliriz, büyük sorunlar yaşarlar. Bundan böyle ne olacağını elbette tahmin etmek zor. Ülkenin kanlı bir iç savaşa girmemesi için siyasi düzenin acilen tesisi şu anda en birincil öncelik. Aksi halde Libya senaryosu Suriye'de de tekrarlanabilir. Bu düzenin tesisi için sahada aktif ve etkin bir gücün varlığı şart. Son yaşananlara bakınca böyle bir gücün Suriye'de belki de geçmişte iç savaş dönemi boyunca hiç olmadığı kadar mevcut olduğu gözüküyor. H T Ş. Suriye'nin kuzeybatısındaki İdlib ve çevresini yıllardır devlet benzeri bir yapıda yöneten H T Ş'nin burada önemli bir yönetim deneyimi kazandığı söylenebilir. Daha da önemlisi H T Ş'nin aynı dönemde sahadaki farklı unsurlar arasında koordinasyon kurduğu ve ciddi bir disiplin sağladığı görülüyor. Ancak H T Ş'nin geçmişteki El-Kaide ve IŞİD bağlantısı ve Selefi cihatçı ideolojisi Suriye'nin geleceğine dair duyulan diğer endişelerin en büyük kaynağı.
Nitekim H T Ş lideri Ahmet Hüseyin El-Şara'nın veya daha bilinen adıyla Ebu Muhammed Jolani'nin son dönemde uluslararası basına verdiği demeçlerde bu endişeleri gidermeye yönelik. Jolani şayet bu demeçlerinde samimi ise, yani demeçleri salt uluslararası camianın endişelerini giderip zaman kazanmaya yönelik adımlar değilse Suriye'de Taliban Afganistan'ı senaryosunun hayata geçmeyeceğini ümit edebiliriz. Burada Türkiye'ye de hayati bir görev düştüğünü söylemek gerek. Türkiye'nin yeni Suriye'de söz sahibi olacak muhalif gruplar üzerinde en fazla etkiye sahip ülke olacağı bundan sonrası için de aşikar. Bunu yerli ve yabancı analistler de sıkça vurguluyor. Türkiye'nin Suriye'nin yeni rejiminin Jolani'nin demeçlerinde çizdiği imaj doğrultusunda kalması, önceliğini siyasi düzenin tesisi, can güvenliğinin sağlanması ve diğer temel hakların korunması, altyapının ve ekonominin yeniden tesisi olarak belirlemesi, telkin ve tavsiyelerine ısrarla devam etmesi Suriye'nin kendine çizeceği yeni yolun belirlenmesine ciddi katkı sağlayacaktır. Suriye'nin güneyindeki Dera'da bir grup öğrencinin on beş Mart iki bin on bir'de başlattığı halk hareketinden tam on üç yıl sonra muhaliflerin coşkun halk kitleleri eşliğinde Şam'ın kontrolünü ele almasıyla Baas rejiminin altmış bir yıllık iktidarı, kanlı iktidarı sona erdi.